Merhabalar arkadaşlar. Bugün son üniteye geçtik. Ünite 6, eklem ve duyu organı hastalıkları. Bugün eklem hastalıklarını inceleyeceğiz. Birincisi dejeneratif artrit, osteoartrit hastalığına bakacağız. İkincisi de inflamatuar eklem hastalığını inceleyeceğiz. Şimdi geçelim dejeneratif artrit hastalığına. Dejeneratif artrit hastalığı nedir? Başta bir tanımını inceleyelim. Burada sizde pembe kutucukta boşluk var. Tanımını buraya geçeceğiz şimdi. Dejeneratif kelimesinin anlamı ilk başta dokuların normal yapılarının bozulup normal fonksiyonlarını yapamayacak hale gelmeleri. Yani dokular artık kendi fonksiyonlarını bozarak ne yapıyor? Normal fonksiyonu yapamayacak hale geliyor. Bu dejeneratif eklem hastalığı anlamına geliyor. Ve şuradaki pembe kutucuğa şunu yazıyoruz. Ben burada size sayfasını yazdım. Sayfa 131. Eklem hastalıkları dejeneratif ve inflamatuar eklem hastalıkları olarak sınıflandırılır. Dejeneratif eklem hastalıkları neymiş? Dünyada en yaygın görülen eklem hastalığı olup fiziksel özgürlüğünün en önemli nedenlerinden biridir diyor. Osteoartrite geçtik. Burada dejeneratif osteoartritte halk arasında bizim bildiğimiz kireçlenme hastalığı, hani dizde kireçlenmen var diye veya işte doktorlar senin dizinde kireçlenme var denilen bir hastalık o. Halk arasında kireçlenme olarak bilinen osteoartrit eklem kıkırdağında bozulma, incelme, onun içindeki sinoviyal denilen sıvının azalması ve kenarlarında, bu eklemin kenarlarında kemik oluşmasıdır. En sık tutulan eklemler neler? Kalçadaki eklem, dizde özellikle ve el eklemleri, boyun ve bel omurları. Şimdi burada etiyolojisi var. Benim kitap sayfa 115'te, 175'te ben bunların hepsini resimlerini çektim bu arada. Etiyolojisine bakıyoruz. Nedenlerine bakalım. Kimlerde daha çok olur? Nedenleri nelermiş? İleri yaş, buraya yazacakları şeyleri okuyorum. İleri yaş, cinsiyet, çok kilolu olma, obezite, mesleki zorlanmalar ve spor aktiviteleri, özellikle işte futbolcularda, dizlerde, ayak bileklerinde, güreşçilerde oluşan hastalıklardan biri. Belirti ve bulgularına bakalım. En sık belirti ve bulguları tabii ki de ağrıdır. Özellikle sabah tutukluğu oluyor. Eklemlerde tutulmalar oluyor. Özellikle krepitasyon denilen Eklem hareket sırasında sürtünme sesi, yani kemik sesi geliyor sürtünürken ve şişme oluyor. Aynı zamanda şurada gördüğümüz gibi X bacak meydana geliyor. Dizler birbirine yapışık şekilde X bacak oluşuyor. Tanı olarak neler yapılır? Burada tanı yöntemlerinde laboratuvar bulgusu önemli. Radyolojik tetkikler yapılır. Hastalık alevlenmeler ve yatışmalarla seyredebilir. Yani alevlenmeler ve yatışmalar nedir? Zaman zaman çok aşırı şiddetli ağrılar, aşırı belirtiler meydana gelirken yatışmalarda belirtiler tamamen kaybolabiliyor. Bu osteoartritti. Şimdi ise inflamatuar eklem hastalığına geçiyoruz. İnflamatuar eklem hastalığında ARA, kısacası ARA denilen bir hastalığı inceleyeceğiz. İnflamasyon neydi? İşte kemiklerde, vücuttaki, burada şimdi kemikler için, eklem için söylüyoruz. Eklemlerde iltihaplanma, aynı zamanda kızarıklık, yanma, şişlik, buna inflamasyon deniliyor. Akut romatizmal ateşe bakıyoruz. Sayfa 176 demişim ben burada. 176 benim kitabıma gidelim. 176 sayfaya. Burada daha önceki konulardan, özellikle ilk ünitede ben size anlattığım konulardan biri ve o konuların içinde mesela boğaz bademcik iltihaplarında oluşan bir veya neden olan bir bakteri neydi? Beta hemolitik streptokok. Bu da tekrardan bizim karşımıza geldi. İşte bademcik iltihabında örnek söyleyeyim. Eğer bademcik iltihabında tedavi edilmezse o zaman ne olacak? Romatizma olacak ve eklemleri tutacak. İşte söylediğim hastalık buydu. Şimdi bakıyoruz ne oluyormuş? Grup beta hemolitik streptokoklara bağlı farengeal, yani bademcik veya boğaz enfeksiyonlardan sonra ortaya çıkar. Kalbi, eklemleri ve deriyi ve merkezi sinir sistemini etkiliyordu. Bunu size anlatmıştım. Benim kitapta, pardon sizin kitapta sayfa 132'ye buraya yazıyorsunuz, tamam mı? Şimdi sizin yine burada sizin sayfa 132'de şurada şöyle boşluklar var. Bu boşlukları şuraya bakarak dolduracaksınız. Sayfa 177 benim kitabımda sayfa 177'ye bakarak dolduracağız. Burada belirti ve bulgular var romatizmal hastalığında. Artrit, kardit. Kardit yine kalpteki kardit, işte kalbin kasıyla alakalı, bağlarıyla alakalı bir iltihaplanma vardı. Kore hastalığı. Bu da ne oluyordu? Hastalığın santral sinir sistemini tutması sonucu oluşan bir tablo demiştik. Burada ne oluyordu? Ekstremitelerde yüz ve gövdenin istemsiz ve düzensiz hareketleri de istemsiz bir kasılmalar meydana geliyordu. Subkutan nodüller, Cilt altında görülen ağrısız sert lezyonlar, küçük küçük cilt altında oluşan ben gibi bir şeyler oluşuyordu. Eriteme yine eriteme hastalığı da yine buradaki boşluğa yazacaksınız. Küçük küçük pembe, ortası soluk, kaşıntısız deri lezyonları. Yani sanki böyle deri üstünde kanama olmuş gibi. Burada tıbbi tedavi uygulanacak. Akut romatizma hastalığında tıbbi tedavi, antibiyotik tedavisi ve bu antibiyotik tedavisi ayda bir kere sürekli bu hastalar eğer nedeni beta hemolitik streptokoksa her ay antibiyotik tedavisini uygulayacaklar. Tamam mıdır? Geldik ikinci hastalığa. Romatoid artrit hastalığına. Şöyle romatoid artritte siz de sayfa 170, benim kitapta sayfa 177'deki tanımı buraya yazacağız. Şöyle ben bu tanımı okuyorum. Siz de tekrardan attığım resimlerden bakarak yazarsınız. Sistemik bulgular gösteren, özellikle eklemleri tutan, sistemik bulgular yani bütün vücutta olan bulguları gösteren ve eklemleri tutan ve şekil bozukluklarına neden olan kronik inflamatuar bir hastalıktır. Yine inflamasyon meydana, yine enflamasyon karşımıza çıktı. Burada yine aynı şekilde ateş oluyordu, ödem oluyordu, yine ağrı oluyordu, iltihaplanma oluyordu. Buna inflamasyon deniliyordu. Romatoid artrit otoimmün hastalıklar grubunda yer alır. Romatoid artritteki asıl patoloji, asıl nedeni membran inflamasyondur. Yani oradaki deri altında bir inflamasyon oluşuyordu. Dünya nüfusunun yaklaşık %1'ini etkilemektedir. Herkeste olmaz. Dünya nüfusunun %1'inde olur. En sık da kimlerde oluyormuş? 30 ile 50 yaş arasında görülüyordu. Ve kadınlarda 2-3 kat daha sık görülüyor. Genelde kadınlarda oluyor diyor. Progresif ilerleyerek sakat bırakan bir hastalıktır diyoruz. Yaşam süresini azaltır. Ölüm nedenleri aterosklerotik damar hastalıkları, enfeksiyonlar ve malignitelerdir diye burayı resmini çekmiştim. Buraya bakarak şu mor kutucuğa tekrar söylüyorum, yazıyorsunuz. Burada yine etiyolojisine bakıyoruz. Otoimmün reaksiyonu, buradaki boşluğu dolduracağız. Otoimmün reaksiyonu yani bağışıklık sisteminin kendi kendine bir kendi hücrelerini yabancı hücre olarak görmesi ondan kaynaklanıyor. Burada da yine benim kitapta sayfa 178'de buradaki olan kelimeleri yine yazarsınız buraya.
Remisyon ve alevlenme meydana gelir. Yani remisyon demek yavaş yavaş işte o hastalığın belirtilerinin azalması ve tekrardan alevlenme, yani tekrardan meydana gelmesi demektir. Yine burada sizde bir eklem dışı bulgularında sayfa 133'te bir boşluk var. Oraya bakalım. Benim sayfa 178'de. Şunları yazacaksınız. Eklem dışı bulgular nelermiş? Romatoid nodüller. Ortalama %30 hastada vardır. Nodüller genelde dirsek, parmak eklemleri gibi basınç bölgelerinde gelişir. Çoğunlukla sert, 2-3 santim çapında ağrısız nodüllerdir. Şöyle bakın, resimde de görülüyor. Şöyle bir deformasyon oluşmuş. Tamamen eklemlerin, ellerin, parmakların yerleri değişmiş. Burada bir nodüller var. 2-3 santim çapında ağrısızdır. Tabii ki de hastanın aktivitesini, hareketlerini tamamen azaltıyor ve herhangi bir hareket yaptığı zaman hasta ağrı hissetmeye başlıyor. Yani fazla hareket ettiremiyor. Anemi, kansızlık olacak. Akciğer tutulumu, yine akciğerlerde bir problem yaşayacak. Göz kuruluğu, perikardit, yine kalbin zarının iltihaplanması. Karaciğer enzimlerinde yükselme. Bakın burada eklem diyoruz ama eklem dışı bulgular yine aynı şekilde karaciğer enzimlerinde yükselme olacak dedik. Şimdi buradaki tedavi neydi? Temel amaç ağrı ve inflamasyon giderilmesidir. Yani burada tamamen tedavi edilmiyor. Sadece o andaki olan alevlenme dönemindeki olan ağrıları gidereceğiz. Mutlaka buna dikkate alalım. Yani tamamen tedavi edilmiyor romatoid hastalıklar. Geldik gut artriti. Gut hastalığının ne olduğunu bir bakalım. Buradaki tanım benim kitapta sayfa 179'dan bakacaksınız ve buraya geçireceksiniz. Burada ne yazıyor? Serum ürik asit düzeyinin, yani hastanın kan değerlerinde serumun ürik asit düzeyinin yükselmesi, hiperüresemi görülecek hastada. Tekrarlayan artrit atakları, tekrarlayan artrit ağrıları olacak ve dokularda monosodyum urat kristallerin birikimi, dokularda birikim. Yani aynen romatoid artrite benziyor ama çok daha farklı nedenden dolayı. Ve daha çok gut hastalığı erkeklerde olur, 40-65 yaş arası. Bir önceki hastalıkta ne demiştik? Daha çok kadınlarda oluyordu, bu daha çok erkeklerde oluyordu. Şimdi sizde burada etiyolojisinde iki tane boşluk var. Bu iki tane boşluğa şöyle üstünü çizdiğim hiperüresemi iki kere yazıyorsunuz. O iki boşluğa da aynı kelimeyi yazacağız. Yani ürenin artması, ürik asit daha doğrusu ürik asit düzeyinin yükselmesi, artmasıdır dedik.
Şimdi bu yan tarafta sayfa 134 yan tarafta akut gut artriti diyoruz. Nedir diye sayfa 179'a bakalım. Akut gut artriti sinovial eklem sıvısının sıvıda monosodyum ürat kristallerinin birikimine bağlı gelişen eklem enflamasyonudur. %90'ı ani başlayan monoartrit şeklindedir. Yani burada eklemlerde, eklem içindeki sıvılarda, şuralarda biriken, genelde parmaklarda daha çok olur. Biriken yani ürik asidin zaten orada bir sıvı var. O sıvının içinde biriken bir ürik asit olacak. İlk ve sık tutulduğu eklem ayak baş parmağıdır. Artrit gece veya sabaha karşı başlar. Yani başlangıç olarak ayak baş parmağından başlıyor ve çok şiddetli ağrı oluyor. Hasta çarşafın dokunmasına dahi dayanamaz. Düşün yani sadece çarşafın bile oradaki eklem yerine dokunması bile çok ağrı yapar. Sonra devam edelim. Ve sonuncu hastalığa bakıyoruz. Sonuncu hastalık sistemik skleroz, skleroderma. Skleroderma nasıl bir hastalık onu inceleyelim. Buradaki yeşil olan kutucuğa şunu yazıyoruz. Deri ve iç organlarda şöyle, deri ve iç organlarda fibroz ve mikro sirkülasyon bozukluğu ile giden bağ dokusu hastalığıdır. Yani hem deride hem de iç organlarda bir sirkülasyon dokusu hastalığıdır. Yani bağ dokusu hastalığıdır. 30-50 yaşlarda ortaya çıkar ve kadınlarda 3 katı daha fazla görülür. Peki sklerodermanın anlamı ne? Sert deri. Tamam mı? Sert deridir onun anlamı. Siz de sayfa 135'te cilt bulguları yok ve GIS bulgulu gastrointestinal bulgusu da eksik, ona bakalım. Cilt bulgularında benim kitabımda sayfa 180'de cilt bulgularına bakıyoruz. Ciltte sertleşme, gerginlik, kalınlaşma ve cilt altında yapışıklıklar görülür. Çizgiler, kıllar ve yağ ter bezleri kaybolur. Yüz ifadesi donuk bir hal alır. Dudaklar incelir, büzüşür ve ağız açıklığı azalır. Bakın diğerlerinde ayaklar ve eller tutulurken burada ne olacak? Ciltte <clears throat> yüzde olacak. Yine yüz bölgesinde olacak. Midede ne olacak? %90'ı mide bağırsak sistemini etkilenir. En fazla özofagus alt ucu tutulur. Hastalarda yutma güçlüğü oluşabilir. Yani buradaki bulgular ve belirtiler aşırı derecede diğerlerine göre daha ciddi ve burada iyileşmesi daha zor ve yani çok hemen ve belirti fazla başta vermeyen bir hastalık.
Şöyle baktık, tanı yöntemlerinde sizin burada şöyle bir boşluk yer var. Burada da skleroderma yazacaksınız. Skleroderma neydi? Sert deriydi. Buradaki tedavi en az başarılı olan bağ dokusu hastalığıdır. Tedavisi en az başarılı. Fazla başarısı yok yani diğerlerine göre. Tedavinin en yararlı olduğu hastalar erken dönemde olanlardır. Yani erken dönemde bunu fark ederse hasta tedavisi daha güzel bir şekilde olur. Multisistemik bir hastalık olduğu ve etkilenen organlara göre de ilaç ilavesi yapıldığından çok ilaç kullanılır. Yani multisistemik ne demek? Bütün sistemler tutuyor. Neydi? Ciltte, gastrointestinal bulgularında, akciğeri, kalbi, böbreği, kas iskeleti tuttuğu için yani her yerden bir bulgu çıktığı için çok daha zor tedavi ediliyor. Bugünlük konumuz bitti. Bundan sonra tek bir konu kaldı. O da duyu organ hastalıkları konusunu, onu da bir dahaki sefer anlatacağım. Görüşmek üzere. Size kolay gelsin.